Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fun Run oynayacağız. Fun Run güzel bir oyun. Ya şuradan bir çıkalım. Yes. Arkadaşlar Fun Run e, hızlı koş iki oynuyoruz. Fun Run'un ikisi Quick Play. E, Quick Play'e giderseniz yarışa başlıyorsunuz. iki vs ikide arkadaşlarınızla, Friends'te de e, arkadaş olduğunuz kişileri çağırıyorsunuz. Tek kişi olarak rakip gelmiyor. iki vs ikide rakip geliyor. Quick Play'e girelim önce. Arkadaşlar benim adım Kaan Baba. Gördüğünüz gibi en altın en altın sağında kuzu gözü şey olan, başında taç olan adamım ve boom. Maç hızlı başladı. Arkadaşlar. Evet. Şeye değdik. Ya. Şöyle uçalım. Wow. Birinciyiz arkadaşlar. Videoda hayır. Birinci olmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz. Birinci bitirdik. Yes. Bu videoda da birinci bitirdik. Uh, yes. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin altı yüz yirmi beş liram var. Hmm, biriktirip paramı, bak market de var bakın. Paramızı biriktirme, yani paramızı boş yere biriktirmiyoruz, onu demek istiyorum. Evet arkadaşlar, üç bin liramız var. Gördüğünüz gibi kaplumbağa, horoz filan, fare. Bir dakika. İki gün mü? Neyse. on sekize papağan. O yarasa var. Bu aa şey zombi şeyinden. Bu yeni mi gelmiş? Yeni gelmiş. Bu var, bunlar var. Evet, en sonunda bu yüz bin. Şöyle yapabiliyorsun. Boyayabiliyorsunuz. Şapka, bunu boyayamıyor muyduk? Kral şapkası. En sondaki şapka arkadaşlar o. Şunu bir hayır hayır hayır. Boya. Vay, çok komik. Komik oluyor.
Evet arkadaşlar. Bizi boyayabiliyormuşuz. Boyayabiliyor muymuşuz? İğrenç. Sonuna bak. Vay, bu güzelmiş. Ama yapmam. Evet arkadaşlar, ben alacağım şeyi göstereyim. Paramı biriktirip alacağım. Dinozor var. Neyse. Sonra karar veririz arkadaşlar. Şimdi başlayalım bir ikinci yarışımıza. Şu top yeri olsun bence. Evet, top yerini seçiyorlar. Hepsi. Bum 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 bum. Evet, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ro- roket en iyisin en en iyi ikinci bana göre. Arkadaşlar oyunu oynamanızı tercih ederim. Çok güzel bir oyun. Ya abi niye deli ediyorsun? Woo! İşte en sevdiğim bu arkadaşlar. Benim. Oo, biri ikinciyiz. <gasps> Heh. Roket gitmemiş. Abi benim niye roketimi gittirtiyorsun? Neyse arkadaşlar. Puh. Birini çektik. Ya üf! Ya oğlum bittin. Geç lan. İyi yaptın zaten, bombayla atladım. Ha ha sağ. Ve üçüncü bitirdik. Onu da geçtik. Oh mis. Oo, zümrüt kutusu açıldı. Evet arkadaşlar, bunu da izledik ve ya iki zümrüt verdi ya. Vere vere iki zümrüt verdi insan. Üç zümrütmüş, belki bir olabilir bu yine. İstanbul'un bir yakasında. Uh. Evet arkadaşlar, bakın şu birinci so en üstteki sağ solun şeyini almak istiyorum, ayağındaki kaykayı. Ve bom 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 bom. Evet arkadaşlar, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Birini daha ya kimi seçiyorsun abi? Ya niye biz dördüncü olup duruyoruz ha? Bak gel.
Bu kuzuyu geçmem lazım. Hala kalpleri gözüküyor. Garibanın. Huu. Hadi öl artık. Ha! İkinci. Al lan. Ya bu ya. Ağzına ettiğimin. Arkadaşlar öbürkü maçta son bir o gold set çıktı. Gold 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 oyna ya. Oha adam ne çıktı be. Dan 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 dan. Dan dan. Da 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 da. Allah seni. Versin ulan bu sefer. Allah Allah ya. Oğlum al şunu ya. Adamı delilendim şu hayatta ya. Ya ben niye durdurdum? Çıldıracağım. Ah. What be? Hızlı hızlı. Hadi lan. Ya Allah senin belanı versin lan. Bok çocuğu ya. Neyse. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.